Şimdi yanımızda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı, Romatoloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Sayın Sedat Kiraz var. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, kongremizin on altıncı yılındayız. Ulusal İç Hastalıkları Kongresi'ni. Uzun bir süreç buna hazırlanıyor. Ee, siz bize kongre hakkında neler söylemek istersiniz? Kongre nasıl gidiyor sizce?
Birinci kongreden on altıncı kongreye kadar bir şekilde bu organizasyonun içinde oldum ben. Gerçekten e, buraya gelenler bu işi üç gün yaşıyor ama bu kongrenin organizasyonu büyük bir hazırlık. Burada emeğe geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Biz organizasyondayız. Artık birazcık da on altıncı yılın verdiği profesyonellik içinde daha farklı gözle de değerlendirebiliyoruz ama e, büyük emek var burada. Konuşmacılarından, program koordinatörlerinden, e, işte ilaç firmalarından, turizm ajandasından, ajantasından, katılımcılardan, e, herkesten büyük bir katkıyla gerçekleşen, büyük emek sonucu olan bir kongre. on altıncı kongremiz gerçekten herkese hayırlı olsun diyorum. Burada bulunmaktan mutluyum ve on altıncı kongreye katılımcı bütün arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum bir kez daha. Kongre bugün başladı ve gerçekten de salonlar her yıl olduğu gibi bugün de dolu dolu. Yaklaşık üç binin üzerinde katılımcı arkadaşımız var. yüz elliye yakın konuşmacı arkadaşımız var. Uydu sempozyumlarımız var. Her yıl olduğu gibi bu sene de dolu dolu yaşayacağımıza inanıyorum. Bugün birinci gün ama e, ne olacağını birinci günden öngörmek mümkün. Her yıl olduğu gibi yine hepimizi mutlu edecek, katılımcıların büyük birikimlerini yenileyecekleri, yeni birikimlerle geri dönecekleri, konuşmacıların kendileri dinleyenlerin ilgisinden mutlu olacağı, firma temsilcisi arkadaşların ilgiden e, hoşnut olacağı bir kongre olacağını tahmin ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Peki. Ee, bilimsel program kapsamında olgularla F M F başlıklı bir oturumda görev aldınız. Ee, bize biraz bundan bahsedebilir misiniz? Ailesel Akdeniz ateşi hastalığı ile ilgili.
Familial Mediterranean Fever, yani ailesel Akdeniz ateşi, e, onunla ilgili bir e, olgularla sunum yaptık. E, gerçekten eğer yetişkinlerin doktoru sloganıyla ortaya çıktık biz. İç hastalıkları uzmanı yetişkinlerin, erişkinlerin doktorudur sloganıyla ortaya çıktık. Bu hastalıkta daha çok ergenlik döneminde başlayan ama ömür boyu devam eden bir hastalık. Dolayısıyla eğer erişkinle uğraşıyorsanız bu hastalıkla da uğraşıyorsunuz. Ve bu hastalık ülkemizin de içinde olduğu Orta Doğu ülkeleri, Türkler, Ermeniler, Yahudiler ve Araplarda sık görülen bir hastalık. Ülkemizde de binde bir gibi bir sıklığı var. Yani gördüğümüz bin kişiden birinde bu hastalık var. Ateşle birlikte serozit dediğimiz işte Karın zarı, akciğer zarı, kalp zarı ya da eklem zarının iltihabıyla giden bir rahatsızlık ve zaman zaman tanısında problemler olabiliyor, tanı gecikmeleri olabiliyor ya da gereğinden fazla hastaya Akdeniz ateşi tanısı konabiliyor, Akdeniz ateşi olmadığı halde. Onun için iç hastalıkları hekimleri burada hastalığı iyi bilmek, hangi hasta gerçekten hastadır, hangi hasta ya yanlış teşhis, teşhis koyulmuştur ya da yanlış değerlendirilmiştir, onun koordinatörü olmak durumunda. Bu nedenle de bu kongrede, daha önceki kongrelerde de zaman zaman bu konuya yer verdik. Ona, bu nedenle bu kongrede tekrar bir daha vurgu yapmak istedik. Çünkü hastalığın tanısında genetik analiz oldukça önemli. Otozomal resesif geçen bir hastalık ve gereksiz yere gen tetkiki yapılabiliyor. Gen tetkiki taşıyıcılık dediğimiz, hani hasta olmadan genetik bozukluğu taşıyan insanlar var. E, taşıyıcılık oldukça yüksek ülkemizde, yüzde yirmiye varan oranda taşıyıcılık görülebiliyor ama hastalık binde bir. Bu aradaki fark, bir sürü insan hasta olmadan genetik bozukluğu taşıyabiliyor ve yanlış değerlendirilirse, gereksiz yere bu test kullanılırsa, ucuz da bir test değil, ülke imkanları gereksiz yere sarf edilmiş oluyor. Ee, yanlış kullanılırsa hem teşhis yanlışlığı hem de e, ülke kaynakları e, yanlış kullanılmış oluyor. Ama iç hastalıkları hekimine düşen görev bu hastalığı bilmek, e, bu hastalığın teşhisini doğru koymak, gereksiz yere genetik test istememek ve kime, ne zaman, ne şekilde, hangi testi isteyecek, gerçekten o hasta hasta mı değil mi, bunu doğrulamak oluyor. Çünkü yanlış kullanıldığında çok farklı yerlere gidebiliyor. Hastalar üzülüyor, ülke kaynakları demin de söyledim boşa sarf edilmiş olabiliyor.
Peki, katılımcılarımıza son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, katılımcılarımıza tekrardan teşekkür ediyorum. on altıncı yıldır buraya geldikleri için pek çoğu gerçekten birinciden on altıncıya buradalar.
Takip edenler.
Yeni katılanlar var. Gelemediği için üzülenler var. Ama gelemediği için üzülenlere siz de biliyorsunuz kongre C D'si hazırlıyoruz. Bütün konuşmalar, bütün salonlardaki sunumlar kaydediliyor. Sonra isteyenlere gönderiliyor. Gelmeseler bile bunları bir şekilde izleyebilirler. Tihudum Online'dan bu sunumlara ulaşabilirler. En büyük aldığımız eleştirilerden biri paralel salonlarda yaptığımız toplantılar. Ama hani bütün yan dalların bileşiminden oluşuyor iç hastalıkları. Dolayısıyla e, Hepsiyle ilgili bir şeyler konuşmak istiyorsanız, yenilikleri konuşmak istiyorsanız mecburen bölmek zorundayız. Yoksa bizim kongre on gün devam etmek durumunda. E, o da çok e, olası bir şey değil. Ama e, kongre C D'sinden ya da bunu koyduğumuz Tudum Online'dan bunları izleyebilirler. E, yine hazır siz buradayken kongremizi çok güzel duyuruyorsunuz. Medyas'a teşekkür etmek istiyorum. Yine Serenas Turizm'e, katılan bütün ilaç firmalarına, en başta da bu kongrenin olmasını e, sağlayan e, katılımcı arkadaşlara tekrar bir daha teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim asıl hocam programımıza katıldığınız için.